Düzgün Baba Cemevi olarak e, bu kentte toplumsal, kültürel, inançsal, sosyal birçok e, faaliyet ve etkinlik e, gerçekleştiren bir kurumuz. E, dolayısıyla e, yani iki bin yirmi birden beri özellikle geçen sene e, Düzgün Baba Cemevi'ne yönelik e, Nazımiye Kaymakamlığı'nın Nazımiye Kaymakamı Uğur Tutkan tarafından e, yani ağır idari ve mali para cezaları kesildi bize. E, son olarak geçen sene e, otuz bin lira civarında bize bir idari para cezası tebliğ edildi. Tabii bu verilen idari para cezasını biz e, gerek dernekler masası, e, gerek e, hukukçular e, ve mali müşavirlerle istişare ettik. Verilen cezanın tamamı hukuksuz bir şekilde verilmiş, hatalı verilmiş. E, yani dernekler kanununa, dernekler yönetmeliğine aykırılık teşkil ediyor bu ceza. Tabii biz bu e, bize verilen e, idari para cezasının on beş günlük itiraz hakkımız vardı. Yani sulh ceza mahkemesine e, itiraz hakkımız vardı. Biz bu itirazımızı yapmadan önce kaymakamla bir görüşmemiz oldu, Nazımiye Kaymakamıyla. E, kendisine e, bu cezanın hatalı verildiğini, bu cezanın hukuksuz bir şekilde verildiğini, dolayısıyla biz e, e, yasal haklarımızı kullanacağımızı ama aynı zamanda bunu e, kamuoyuyla paylaşacağımızı e, söyledik. E, tabii biz bu cezanın e, hatalı kısımlarını yasa, e, kanun maddeleri önüne koyduğumuzda e, bize yönelik şunu söyledi: ben e, bu konuda e, bu hata, e, cezayı düzelteceğim. Bu işi mahkemeye taşımayın. E, bu iş kamuoyuna yansımasın. E, yeni bir komisyon kurulacağım. E, mevcut cezayı düzelteceğim. Hatta şunu söyledi. E, arkadaşlarımız mevzuatta hakim değiller. Arkadaşlarımız ayağına sıkmış, kendi personelini kastederek. Bunu bir an önce düzelteceğim dedi. Tabii yeni bir komisyon dilekçe verdik. Yeni bir komisyon kuruldu. E, bu yeni komisyon e, şu amaçla kuruldu. E, zaten bize de yazı tebliğ etti. Bu e, verilen cezanın hatalar barındırdığı ve dolayısıyla e, bu hataları düzeltmek için kurulan komisyon e, bir süre sonra e, daha önce cezai yaptırım konusu olmayan yerlerden evraklar bizden talep edildi. İşte e, diyelim Düzgün Baba cem yapmışız. İşte cemde pirlerimize, analarımıza, zakire, on iki hizmet yürüten canlara, o gün orada çay dağıtan, lokma pişiren, o gün e, cemevinde hizmet yürüten e, canlara e, diyelim inancımız, e, itikatımız gereği işte lokma vermişiz, çıralık vermişiz. Tabii dernek olarak bunu kayıt altına almak zorunda. Ne yapmışız? Yönetim kurulu kararı almışız. Ne yapmışız? İşte gider makbuzu kesmişiz, işletme defterimize kaydetmişiz. Şimdi bu ödemeleri yaptığımız için e, seksen doksan yaşındaki pirlerimizin, analarımızın da isimlerinin bulunduğu otuz kişilik bir isim listesi Kaymakam Bey alıp e, S G K İl Müdürlüğü'ne gönderiyor. Bizim kayıt dışı işçi çalıştırdığımızı, e, dolayısıyla e, S G K'nın e, bu konuda cezai yaptırım uygulaması gerektiğini söylüyor. E, şimdi e, Düzgün Baba Cemevi'ne bir ticarethaneymiş gibi bakılıyor. Bir iş yeriymiş, bir fabrikaymış gibi bakılıyor. Bir şirket işletiyormuşuz gibi bakılıyor. E, bu çok sakat bir bakış açısı. Yani şimdi e, düşünün e, aynı komisyon, e, kaymakamlığın kurduğu bu komisyon bize On binlerce liralık vergi cezaları kesiyor. E, yani düşünün, cemevinin ısıtma sorunu var. E, biz Düzgün Baba Cemevi olarak kendi imkanlarımızla, bu halkın yaptığı bağışlarla bir soba almışız. İşte bir şahıstan beş yüz T L'ye bir soba almışız ikinci el. E, bu sobayı alırken yönetim kurulu kararını almışız. Gider makbuzu kesmişiz. İşletme defterine kaydetmişiz. E, ama kaymakam e, alıp üç bin lira ceza veriyor. Bu. Yani diyor ki gidin soğuktan donun diyor. Yani bu, bu bunun tek cevabı budur. E şimdi ben daha önce valinin kendisine, Tunceli valisine de söyledik. Kaymakamın kendisine de söyledik. Yani düşünün ki hizmet görev yaptığı ilçenin, kaymakamın görev yaptığı ilçenin Nazimiye'nin tamamı Alevi ve burada bir cemevi var. Düzgün Baba Cemevi on binlerce insanı her sene karşılıyor. E, böyle bir cemevinin ısınma sorunu var. Bir kaymakamın görevi bu ısıtma sorununu çözmek mi? Yoksa kendi imkanlarımızla aldığımız sobaya üç beş yüz T L'ye aldığımız sobaya üç bin T L ceza vermek mi? Yani düşünün, bir cem yapmışız. O cemde bir köylü canımızdan altı yüz T L'ye e, tereyağı almışız. İşte niyaz yapmışız, lokma pişirmişiz. Yine bütün e, şeyin yönetim kurulu kararı var. İşletme defterine kaydedilmiş, gider makbuzu kesilmiş. E, faturası yok diyor. E, üç bin T L ceza vermiş. Yani köylü de fatura ne gezer yani? Şimdi gidip köylüde fatura nasıl alabiliriz yani şimdi? Yine dernekler kanunu, dernekler, özellikle dernekler yönetmeliğinin ek on üçüncü maddesinde net bir hüküm var. Dekont gider makbuzu yerine geçer. Yani dekont harcama belgesidir. Bunu dernekler kanunu açık bir şekilde ortaya koymuş. Sadece bu maddeden bize on sekiz bin T L ceza vermiş. Yani Edirne'de okuyan bir öğrenciye burs vermişiz. Misal diyorum. E şimdi o öğrenciye biz nasıl gider makbuzu keseceğiz? Dolayısıyla o öğrenciye yatırdığımız bursun dekontunu biz dosyaya koyarız. Ama dekontu harcama belgesi olarak kabul etmemiş. Yasa var, kanun var, kanun uygulamasını istiyoruz. Diyoruz ki Dernekler Kanunu, Dernekler Yönetmeliğinin ek on üçüncü maddesinde dekont harcama belgesidir. Sırf bu maddeden on sekiz bin lira ceza vermiş. Yine daha önce e, gerçekleştirdiğimiz olağanüstü kongrede yani dernek üyemiz olmayan Pir e, Zeynel Batar pirimiz, e, bu kentte tanınan, bilinen saygın bir pirimiz. O gün e, orada divan başkanlığı yapmış. E, divan başkanlığı, divan başkanı yapan pirimiz dernek üyemiz olmadığı için üç bin lira ceza vermiş. E, soruyoruz kendisine kaymakam bey'e, işte valinin kendisiyle de bu konuyla ilgili görüştük. E, şimdi dernekler kanunu ilgili maddesi e, şunu diyor, yani diyor ki e, dernek üyesi olmayan kişiler kongreye katılabilir ama şöyle bir belirlemesi yok. Yani katılır ama divan başkanı olamaz diye bir belirlemesi yok. E şimdi bundan ceza vermiş. Yani bunun gibi böyle e, sırf ceza verme mantığıyla e, ciddi anlamda cezalara çarptırılmışız. E, şimdi son olarak da e, en son yaptığımız görüşmede, Kaymakam Bey'le yaptığımız görüşmede e, kanaat önderlerimiz vardı, pirlerimiz vardı, yönetim kurulumuz vardı, kendi personeli vardı, müdüresi vardı, yazı işleri müdüresi. E şimdi bütün bunların önünde bize söz verdi. Ben dedi bu cezayı düşürmüşüm, durdurmuşum dedi. Yani iki bin yirmi birin Nisan ayında durdurmuşum dedi. Bu konuda e, mahkemeye veya kamuoyuna bu konuda e, şey yapmanıza gerek yok. E, bu konu Vali Bey'in de bilgisi var. Valiyle defalarca görüşmüş, görüştük. Vali de bu sürece müdahil olmuştu. E şimdi aradan bir sene geçmiş. E, bu Hızır ayında E, bir baktık sessiz sedasız geçen sene bize söz verip düşürdüğü cezayı sessiz sedasız ilgili kurumlara tebliğ etmiş. Yetmemiş, az bulmuş, bir otuz bine de vergi cezası kesmiş. E, kurumlara tebliğ etmiş. Bu Hızır ayında Düzgün Baba Cemevine altmış bin lira civarında e, idari ve e, mali vergi cezaları kesmiş. E, şimdi biz bu hukuksuzluğu kabul etmiyoruz. Yani bizim inanç yerlerimiz ticarethane değil, bir işletme değil. E, şimdi daha önce kaymakamın kendisine söyledik. Yani isterseniz gelin dedik bir trilyon ceza kesin. İsterseniz gelin yani kamu gücünü kullanarak cemevinizin kapısına köş vurun. Biz bu halkın, bu yolun yol evlatlarıyız. Düzgün Baba'nın, pirimizin e, huzurunda hizmet yürütüyoruz. Biz gider yukarı Düzgün Baba mekanda hizmet vermeye devam ederiz. Hiçbir güç bizi inanç yerlerimizden söküp atamaz. Bunu bir kere ortaya koymak gerekiyor. Yani şimdi biz e, böyle cezalarla, idari ve mali para cezalarıyla e, inancımızdan, itikatımızdan e, vazgeçmeyiz. Yani bunu Kaymakam Bey'in bizzat kendisinden söyledi. Bugün kamuoyunda bir kez daha söylüyoruz. E, dolayısıyla e, cezalandırma, cezalandırma yaklaşımını e, kabul etmiyoruz. Bu, bu, bu konuyla alakalı e, baroyla e, bir görüşme gerçekleştirdik. Hukuki destek talep ettik. Dün itibariyle e, itiraz e, davamızı açtık. Yani bir dava süreci de başlattık bu anlamda. E, tabii biz bu konuda e, yasal ve demokratik haklarımızı sonuna kadar arayacağız. E, bu konuda e, ne gerekiyorsa, yani bu Hızır ayında e, Düzgün Baba gibi bir e, kutsalımızda, Düzgün Baba Cemevine e, bu tür cezalandırmaları e, kabul etmiyoruz yani. Bu anlamda e, bütün haklarımızı e, arayacağız. E, e, bu konuda e, sessiz kalmayacağız. Bütün kamuoyunu, bütün toplumumuzu da bu konuda e, dayanışmaya davet ediyoruz. Dayanışmaya çağırıyoruz. Yani burada aslında cezalandırılan Aleviliktir. Yani biz böyle bakıyoruz. Yani Düzgün Baba Cemevi şahsında cezalandırılan Aleviliktir. Yani bin yıllardır katliamlara uğramışız. Bin yıllardır baskı ve sömürüye maruz kalmışız. Yok sayılmışız. Bugün yaşadığımızda bu silsilenin, bu katliam silsilesinin, bu baskı silsilesinin devamıdır yani. Cezalandırılan Aleviliktir, cezalandırılan Alevi felsefesidir, Alevi inancıdır, Alevi itikatıdır. Biz böyle bakıyoruz yani. Bu konuda bütün halkımızı, bütün Alevi kamuoyunu Düzgün Baba Cemevi ile dayanışmaya, birlik beraberlik içerisinde mücadele vermeye davet ediyoruz.